Nimetlere. Ya Rabbel Alemin, burada Erbütlü ailesinin yapmış olduğu ikramı dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu yapılan ikramdan hasıl olan sevabı öncelikle Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve tüm peygamberlerin ruhuna hediye ederek vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Bilhassa özellikle Erbütlü ailesinden ahirete intikal etmiş olan ana, baba, evladı ya tüm yakınlarının ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi. Bilhassa özellikle Pembe Erbütlü hanımefendinin ruhuna hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Burada bu ikramdan nasipdar olan cemaatimizin ahirete intikal eden tüm geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapılan ikramı dergah hizmetinde cennet taamı olarak kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapılan duaları dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Yapmış olduğumuz ilk iftarımızı, tutmuş olduğumuz oruçlarımızı dergah hizmetinde kabul eyle ya Rabbi.
Amin.
Bu hizmeti yapanların, emeği geçenlerin, bu hizmete katkı koyanların da tüm geçmişlerinin ruhlarına ayrı ayrı hediyeledik, vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdûbi aleyhim. 20 Temmuz 2012 Gazimağusa Osman Fazıl Polat Paşa Camii'nin kamelyasında ilk iftar sevincini yaşıyoruz. Şu anda üç bayramı bir arada yapıyoruz. Barış ve Özgürlük Bayramı, Cuma ve ilk iftar sevinci çeken Dr.Erdoğan Köycü. Allah bu iftarı verenlerden ve hizmete geçenlerden razı olsun.